Boncuğu merak edenler var. Epeyce e, mesajla e, bize ulaşıp ya da yorumların altında soran arkadaşlarımız var. Boncuğun efendim kolu kırık değilmiş, çıkmış yerinden, o yerleştirildi. Şimdi hava alması için çıkarttık. Biraz daha kafes istirahatinde kalacak. E, genel durumu daha iyi. Bu tabii ki acılı ve Zero izin verirsen acılı ve üzgün bakışlarımız henüz daha duruyor. Ama en azından e, tehlikeyi atlattık. Boncuk gel. Boncuk. Boncuk gel, çok yürümeyeceğiz kızım. Aferin benim kızıma. Bu topallık süreci birazcık bir iki ay kadar e, devam edecek ama ondan sonra güçlenecek. Boncuğun, Boncuğun böyle verilmiş sadakası varmış. Önce mavi, sonra gitti traktöre kafa attı arkadaş. E, çok şükür yani iyiyiz şimdi. Bir daha öyle şeyler yapmayacak değil mi Boncuk? Değil mi uslanacak Boncuk? İyiyiz yani. Çok şükür. Hadi bakalım beş dakika daha havadan sonra kafese. <laughs> Merhaba Ece.